Herkese merhaba. Bu videoda Windows 11'de görevi sonlandır özelliğini nasıl açabileceğimizi göreceğiz. Bu sayede görev yöneticisini açmadan yanıt vermeyen uygulamayı direkt görev çubuğundan sonlandırabileceksiniz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için başlat menüsüne sağ tıklıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Açılan pencerede sol taraftaki menüden sistem seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra sağ tarafı yukarı kaydırıyoruz ve geliştiriciler için seçeneğini seçiyoruz. Son olarak görevi sonlandır ayarını açık hale getiriyoruz. Bu sayede görev çubuğunda herhangi bir uygulamanın simgesine sağ tıkladığınızda görevi sonlandır seçeneğini de görmeye başlayacaksınız. Bu seçeneği kullanarak yanıt vermeyen uygulamayı görev yöneticisini açmadan sonlandırabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.